Evet arkadaşlar, şimdi de kazanım dokuzdayız. A, B ve C sayıları sırasıyla altı, sekiz ve on beş ile ters orantılıdır. Buna göre B artı A bölü C oranı kaçtır demiş soru bize. Peki ilk etapta burada ne yapmamız lazım? Aslında ilk yazacağımız şey şu olmalı. Ters orantılıdır dediği için altı A eşittir sekiz B eşittir on beş C. Şimdi altı, sekiz, on beş sayıları nerede birleşir? O yüzden bir okek alacağım. Şöyle bir çizgimizi çizelim. ikiye bölsem üç ve dört, on beş. üçe bölsem bu gitti. Buradan beş. ikiye bölsem bu iki, bu beş. beşe bölsem bu bir, bu iki. ikiye böldüm bir. Bunu kafama göre yazıyorum. İlla ki küçükten büyüğe doğru gitmek zorunda değil şuradaki yazılımlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi baktığımızda altı ile bir şey çarpacağız. Yani bunu çarpmayacağım ben. altı nerede? Şu ikisi. Geriye kalan şunlar var. O da dört kere beşten yirmi. Yani A'nın yerine yirmi. Sonra B sekiz diyor. sekiz için şu, şu ve şu. Geri kalan üç ile beş var. Demek ki on beş. on beş var şu an C'nin önünde. on beş için de e, ne yapalım? Bu beş ile üçü görelim. Geriye ne kalıyor? sekiz kalıyor. Evet. Gelen sayılarımız bunlar. Tabii bunlar e, aslında doğru orantılı olduğu ifadeler A, B, C'nin. Bunları burada yerine yazacağım. B on beş K, sonra A yirmi K, C de sekiz K. Yukarısı kaç yaptı? otuz beş K, sekiz K, K'lar da gitti. Cevap otuz beş bölü sekiz geliyor. A şıkkı. Şimdi ikinci örneğe gelelim. on iki, on beş, on sekiz yaşındaki üç arkadaş yedi yüz kırk lirayı yaşları ters orantılı olarak paylaşacaklarmış. Şöyle yani on iki x eşittir on beş y eşittir on sekiz z diyelim. Deminki örnekte olduğu gibi on iki, on beş ve on sekizin şu asal çarpanlar tablosu ya da OBEB OKEK tablosunu oluşturalım. ikiye bölsem altı, on beş, buradan kaldı dokuz, üçe bölsem iki, beş, burada kaldı üç, ikiye böleyim bunu bitireyim. beş, üç, sonra sırasıyla üç, beş yazayım. Bunlar da bitmiş olsun.
Şimdi on iki istiyor. X'in önünde on iki var. on iki nerede var? Şu dört kere üç on iki. O zaman şu ikisi. Demek ki X on beş K. Y'yi bulalım şimdi. Y'nin önünde on beş var. O on beş nerede? Şu ikisini düşün. Onu çizmeyelim çünkü daha Z için çalışacağız. Onun yerine nokta koyalım. Şunlar Y'nin katsayısı. O zaman şu bölümde Y'nin kendisi yapıyor. dört kere üçten on iki K. Z'de on sekiz. on sekizi nasıl elde edebiliriz? dokuz kere iki. O zaman şu, şu ve şu dedik. Bunları da çarptığımız zaman da on K çıktı. Şimdi bunları bir toplayalım. Topladığımız zaman ne elde ediyoruz? Şuradan yirmi yedi, otuz yedi K çıktı. İşte bu yedi yüz kırka eşit. K'nın değeri de buradan yirmi gelir. En küçük olan kaç lira alır diyor. En küçük olan on iki idi. O zaman şunu alacak. Evet, o zaman da on beş çarpı yirmidir diyeceğiz. üç yüz lira alıyormuş. Cevabım E şıkkı. Üçüncü örnekteyiz. X şehrine A, B ve C şehirlerinden tren rayları döşenecektir. A, B ve C şehirlerinin X şehrine uzaklıkları eşit olup bu şehirlerde kurulan şantiyelerde çalışan işçilerin çalışma kapasiteleri de eşittir. İşçi sayısı ve işin bitme süresi yukarıda verilmiştir. A, B ve C pozitif tam sayılar olduğuna göre A artı B artı C toplamı en az kaçtır demiş. Bir kere şöyle bir durum var. İşçi sayısı arttığı zaman gün azalır. İşçi sayısı azaldığı zaman gün artar. Yani burada ben şöyle bir denklik, denklem yazabilirim. altmış çarpı B eşittir yüz yirmi çarpı A. O da eşittir doksan çarpı C'dir diyebiliriz. Bu katsayıların birleştiği sayı üç yüz altmış olduğu için altmış, yüz yirmi, doksanın B yerine kaç gelecek? altı K. Sonra A yerine üç K ve C yerine de dört K gelecek. Bunların toplamına bakıldığında da kaç yapıyor orası? on üç K yapıyor. E, e, bu durumda da e, en küçük değeri istendiğinden K yerine ne yazmamız lazım? bir yazmamız lazım. Cevabımız da on üç gelir. B şıkkı.